Eve dönüş yolu. Bulutlardan indi yüce kral. Önce atını mahmuzladı. Bir başınaydı. Bu bilinmez diyardı. Eve dönüş yolunu aradı. Korkaklığı mihverinden akarken çevredeki nesnelere göz attı. Neredeydi? Nerede kalmıştı o kapı? Aradığını bulamadığına inanan bir korkaktı yüce kral, bir yalancı. Kaçmalıydı hayallerin ülkesine. Issız diyarlarda eriyebilirdi günden güne. Zihinler sorular üretirken yola eşlik ediyordu yüce kral. Huysuz bir atın nefesiyle. Hayallerin ülkesinde, yolunda uzun sütunlar, kimin diktiğinin bilinmediği yüce anıtlar. Sesler duyuyordu yüce kral. Belki de gelenler de insanlar. Ama bu yabancı diyarda yürüyecek kadar cesurlar. Durdurdu atını, kayaların arkasına bağladı. Sesler geliyordu uzaktan, bir ağaca yaslandı. Önünde gökyüzüne uzanan sütunlar, kudretleriyle gökyüzünü selamlıyordu. Yaşlı bir adam göründü bembeyaz sakalı ile. Tırmandı ebediyete doğru, tırmandı yüce sütunun üstüne. Oturdu, etrafa baktı, İnsanlara bir hikaye hatırlattı. Görünenleri görmüyordu yüce kral, bilmiyordu bilinenleri. Yalnız hissediyordu kendini. Saklanıyordu kayalıklar arkasında. Görünenlerin gitmesini bekliyordu. Yaşlı adam konuşuyordu bir sütunun üstünde. Kimse yokken etrafında kendi kendine. Yaşlı bir adam bağırıyor. Kimsesizliğin çorak topraklarına. Yücelerden meydan okuyor. Karanlığa aşkı anlatıyor. Korkak kralı selamlıyor. Gözyaşlarının gücü adına başlıyor efsaneyi. Göz bebeklerim gömleğini ilikliyor aşkın önünde. Yana, yakılan, ona her baktığında yıkılan bu ömür benim. Bundan kime ne? Yıllar geçti bu yücenin üstünde. Bu derin, bu eşsiz bekleyişte. Kaybettiğim günlerin hayali kulağıma doluyor sinsice. Kaybettim bir bir binlerce parçamı. Aşkın ayak izlerine savurdum. Yaşanmamış hatıraları. Yaşanmışlık olmasa da düşlerimde bir düzen kurdum ben aşkın eliyle benim ülkemde. Benim, benim ülkemde çobanlar fısıldıyordu masum koyunların kulaklarına. Şöminede tutuşan ruhlar fısıldıyordu şafaktan önce gelen karanlığa. Benim ülkemde aşk kurtarıyordu ruhları. Yanan bir bedenin külleri saçıyordu umutları. Güçlüydü gözler, ölümsüzdü gözyaşları. Yana yana kül olan, her gün ölen, bir gün dirilen bir anka gibi ölüleri diriltiyordu kral için ağıtları. Ölümde gizliyken yaşam, yaşamın değeriydi bir ağıttan taşan. Düşlerini özleyen bir yaşlı adam dimdik duruyordu. Karanlığa bir kez daha yüksekten bakıyordu. Ufukta görünen karanlığa rağmen gözlerinde güneşi taşıyordu.
Gördükleri karıştırıyordu aklını. Gölgesi andırıyordu ona bir yakını. Yürümenin vakti gelmişken, karanlık geriden geliyorken, kimdi bu karşısındaki yaşlı adam, bir başına karanlığa meydan okuyan? Eve dönüş. Kral vaktin geldiğini anladı. Atından indi. Bir beyaz buluta yaklaştı. Beyaz bulutuyla uçmaya başladı. Zıplayarak büyük dağları aştı. Yüce şelalenin arkasındaki kapıya yanaştı. Şelale karanlıktı, kapı açık. Hayallerin ülkesinde vardı bir yanlışlık. Suya dokundu önce. Eli acıdı karanlığın pençesiyle. Geri çekildi, kılıcını çıkardı. Şelaledeki karanlığa sapladı. Kurtarılamazdı o coşkun sular bu günahın kirinden, karanlığa ait düşlerin kaderinden. Şelale karanlıktı, kapı açık. Hayallerin ülkesinde var bir yanlışlık. Kılıcının darbesiyle büyük dalgalar üstüne geldi. İçi karanlık da olsa kral suyu severdi. Islandı ipeklerden dikilen giysileri. Karanlığa boyandı. Elinin nuru, yüzünün kiri. Şelale karanlıktı, kapı açık. Hayallerin ülkesinde var bir yanlışlık. Kapı ortaya çıktı, her yer karanlık. İnsanları meydana toplamalıydı. Güneşin harfini çaldırmalıydı.